Geriye kalan. Varıp bir faniye bağlanma gönül. Muradını almadan yıl gelir geçer. Bin yıl ömür sürsen bir mevsim etmez. Kokusun duymadan gül gelir geçer. Bir yitik peşinde koşmakmış dünya. Beşikten mezara yol gelir geçer. Bin tas içsen susuzluğun kandırmaz. Sen okyanus dersin, çöl gelir geçer. Kalbin dağlanmazsa aşkın oduyla, ısıtmaz, ışıtmaz, kül gelir geçer. Acıyı tatlı say, tatlıyı acı, dünya peteğinden bal gelir geçer. Kudretin önünde nedir ki insan? Günahkar ve aciz kul gelir geçer. Takva libasıdır bin ayıp örten, gerisi kumaştır çul gelir geçer. Bir şair küserse kelimelere, şu yalan dünyadan dil gelir geçer. Ötelerden bir ses çağırır bir gün, yükün para etmez, pul gelir geçer. Sözün de kalbi var. Sözün de kalbi var, söz de yorulur. Gönülden gönüle yol gelir geçer. Gönülden gönüle yol gelir geçer.